Tokat'ta Erbaa Belediyesi on yedi dönümlük alanda güneş enerjisi santrali kurdu. Belediye santral sayesinde iki yılda altı milyon lira gelir sağladı.
Güneş enerjisi santrali faaliyete geçti, altı milyon lira gelir sağlandı. Türkiye'de güneş enerjisi yatırımları her geçen gün artıyor. Tokat Erbaa Belediyesi de iki yıl önce güneş enerjisi santralini hizmete aldı.
yetmiş beş bin nüfuslu Tokat'ın Erbaa ilçesinde belediye tarafından kurulan güneş enerji panelleri sayesinde Erbaa ilçesi kendi elektriğini kendi üretiyor. Öyle ki iki bin yirmi bir yılında kurulan güneş enerji panelleri sayesinde Erbaa Belediyesi'nin kasasına iki yılda yaklaşık altı milyon lira gelir sağlandı.
Bölgedeki en büyük güneş enerji santraline sahibiz. Bunu ne için yaptık? Güneşimizden faydalanma adına böyle bir çalışma yapmıştık.
Türkiye'de yenilenebilir enerji sayesinde birçok kurum artık kendi elektriğini kendisi üretiyor. İşte Tokat'ın Erbaa Belediyesi de on yedi dönümlük alanda yaklaşık üç bin altmış sekiz güneş enerji paneli kurarak burada ortalama bir megawatt elektrik üretiyor.
Paneller üzerinde hücreler var. Hücreler e, güneş ışığını gerilime çeviriyor. Gerilimler vasıtasıyla da belli bir güç üretiyoruz. Bu gücü de şebekeye bağlayarak enerji üretmiş oluyoruz.
Bir tesiste on yedi dönümlük alanda e, yaklaşık iki buçuk yıllık sürede altı milyon gibi bir gelir elde ederek e, kendisini de çoktan amorti eden bir tesisi Erbaa'ya kazandırmış olduk.
Erbaa Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöl, tesisin üretim kapasitesini artıracaklarını belirtti.
Proje şu anda bir megawattlık ama biz e, ekonomimize ve bölge ekonomisine, ülke ekonomisine katkıda bulunmak için yine rezerv alanlarımız var. İnşallah önümüzdeki süreçte yaklaşık altı yüz elli kilowattlık bir çalışmayla da inşallah bu bir megawattlığı artırarak hem ekonomimize hem ülke ekonomisine katkıda bulunmuş olacağız. İnşallah önümüzdeki süreçte bu çalışmayı da tamamlayacağız.